Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim.
Ee, ben hızlıca Galatasaray Liverpool maçından başlamak isterim. Ee, Rams Park'ta Liverpool'a zor anlar yaşattı Galatasaray. Nitekim bir sıfırda maçı kazanmasını bildi Osimhen'in penaltı golüyle. Genel hatlarıyla maçı nasıl değerlendirirsiniz?
Ama ben e, her şeyden önce ne olursa olsun bir ara yani şu maçtan önce biraz Okan Hoca'ya yüklenmeye başladılar. İşte o beş tane maçından olsun ve o oynadığı lig maçlarından olsun. Ama yani yanlış yaptılar ve belki de şey yaptılar yani belki bu maçta kötü gitseydi herkes yani yüzde sekseni insanların yüzde sekseni kesin yeniler, yenilecek diyecek dediler yani Liverpool yenecek diye. Ama olmadı, öyle olmadı. Bana göre Galatasaray bugüne kadar oynadığı en önemli Avrupa Kupa maçlarından birini oynadı ve de en iyi oynadığı maçlardan bir tanesiydi. Ve Okan, Okan Hoca'nın yaptığı taktik gerçekten mükemmeldi. Konya'ya ayrı bir taktik çıktı. Bunu öbürüne ayrı bir taktik. Birinde üçlü oynadı. Birisinde anladı üçlü gitmiyor. Hemen dörtlüye döndü. Onun için e, takım birbirlerini çok iyi anlıyorlar, biliyorlar, ediyorlar yani. Bir de takımları çok iyi, oyuncular bireysel olarak da çok iyiler ve de e, oyun disiplininden kopmuyorlar. Gerçekten öyle. Onun için yani şey kazanmaları belki zor şey açısından ama Okan Hoca'nın bence yaptığı güzel şeylerden dolayı takım bir kere maça e, çok iyi şekilde konsantre olmuş. E, hiç korkmadan baskı yaptılar, üstüne gittiler. Yani mücadeleyi bir kere hiç bırakmadılar. Onun için de hak ettiği şekilde de e, kötü de oynasa kötü de oynamadı. Gayet iyiydi. Karşısındaki takım da sıradan bir takım değil. Onun için hak ettiği bir galibiyeti kazandı yani.
O halde Galatasaray'ın önceki akşamki oyununu beğendiniz. Bunu anladım söylediklerinizden ama
Tabii canım, oyunu oyunu beğendik. Ne olursa olsun kazanmak da lazım bu maçı. Hadi kötü oynasa da kazansa moral kazanır en azından. Burada hem galibiyeti aldı hem de e, tekrar e, iyi, iyi durumuna geldi yani.
E, akabinde şunu da sormak isterim. Aynı takım Liverpool'a zor anlar yaşatırken Frankfurt'a nasıl beş bir mağlup oldu o halde?
Ya olabiliyor, öyle şeyler olabiliyor işte. Konsantre olamazsan, istediğin şekilde olamazsa, oyuncularında sakatın bir şeyin olursa oluyor, öyle şeyler olabiliyor yani. Önemli değil ama şöyle bir baktığınız zaman Galatasaray'ın Avrupa'daki maçlarına. Ve hemen hemen hepsinde de çok iyi şekilde bitiriyorlar yani.
Peki sizin için Galatasaray Liverpool maçındaki e, en önemli ya da en dikkat çeken oyuncu kimdi?
Bence İlkay'dı yani. Bu bana göre çok iyi oynadı. Gerçekten iyi oynadı yani. Hakkı dili gerçekten iyi oynadı. Onu üste koymak lazım yani. Geldikten sonraki en iyi maçı yani.
Peki e, şunu da sormak istiyorum ben. Icardi. Icardi e, daha önce de yaptığı gibi yine maç öncesi antrenmana, ısınmaya katılmadı. E, Her ne kadar ikinci yarının sonlarına doğru oyuna dahil olsa da yine e, antrenmana çıkmaması, ısınmaya çıkmaması çok konuşuldu. Icardi'nin bu tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya o tavrını yani normalinde şöyle diyelim, e, profesyonel bir oyuncu ve de e, inanılmaz şekilde de para kazanan, her şeyini oradan kazanan, Galatasaray'dan kazanan, şu anda Galatasaray'ın sayesinde e, çok iyi yerlere gelen birisi. Yani yaptığı doğru bir şey değil. Yani her şeyden önce taraftarının da çok sevdiği birisi. E, onun için yani yapması doğru değil. Şu anda Galatasaray'ın her şeyi gayet iyi gidiyor. Yani e, maçları iyi gidiyor. E, her şey iyi gidiyor. Onun için yani bunları yapıp takımı bozmak doğru bir şey değil. E, o da iyi bir profesyonel olması gerekiyor. Onun için Galatasaray'ın kıymetini bilmesi gerekiyor. Ve bu böyle şeyleri de yapmamak gerekiyor yani. Ona nasıl insanlar onu çok seviyorsa o da onları sevmesi gerekiyor yani.
Peki hocam bir de Uğurcan Çakır hakkındaki değerlendirmenizi merak ediyorum. Hem Alanyaspor maçındaki performansı hem de Liverpool maçındaki performansı hakkında.
Şimdi Galatasaray takımının bana göre yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi. Belki araştırma yapmış olabilirsiniz. Yani Galatasaray her zaman her zaman en iyi kalecileri alıyor. Yani ne Fener alabiliyor ne Galatasaray şeye Beşiktaş alabiliyor. Yani en iyi kalecileri buluyor. Bakın böyle Simovic'ten başlayın. Yani bu Uğurcan da Türkiye'nin en iyi kalecilerinden bir tanesi. Gerçekten. Onu da şeyden söylüyorum. Yani beraber çalıştığımız o zamandan söylüyorum. Zaten biz gittiğimizde oynadı orada da, Trabzon'da da. Ee, ikinci kaleciydi ve biz onu oynattık gerçekten. İyiydi, iyiydi. Çok iyi kaleciydi. Okan, Okan Hoca en güzelini yaptı. Onun için kendisini tebrik ediyorum. Maçlarda da mükemmel oynuyor. Dört dörtlük oynuyor. Ee, çünkü bir böyle özellikle kaleci, bir kaleciyi şeye bir transfer yapmışsan, özellikle bir de e, Türkiye içinde yapmışsan o merak edilir. Ondan çok şey beklenir. Nasıl çıkacak veyahut da bazıları yüzde sekseni, yüzde doksanı ya e, Muslera gitti bu nasıl yeri tutacak falan diye öyle bir de şey de vermezler. Yani yok, illaki çok iyi oynaması gerekiyor. Ve de o da çıktı bana göre şu ana kadar Belki bir maçta yanlış olmuştur ama çok iyi kaleci diye aldılar yani.
Peki Galatasaray ekseninden çok çıkmadan ben Beşiktaş derbisine de bir değerlendirme rica edeceğim sizden. E, hafta sonu oynanacak Beşiktaş derbisi. Yine Rams Park'ta e, ezeli rakiplerinden birini ağırlayacak Sarı Kırmızılılar. Bir ön değerlendirme rica etsem sizden neler söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle yani e, benim oynadığım dönemlerden de bir, bir iki tane bir şey söyleyeyim. Bir kere o maçların şeyi yoktur. Üç ihtimalli maç. Yani o hangi sahada olursa olsun o maç üç ihtimalli maçtır. E, şu anda bir tane şey var. E, Sergen Hoca geldikten sonra e, takımı çok iyi şekilde toparladı. Ne yapılacağını yaptı ve yavaş yavaş da gayet iyi bir yere gidiyorlar. Hatta ilk maçlarında yenilmelerine rağmen ikinci maçlarında da ve ondan sonra da iyi geldiler. Şu anda bana göre tam değil ama çok iyi duruma doğru gidiyorlar yani. Bence bu maç Beşiktaş açısından da taraftar açısından da çok çok önemli maç. Yani bence çok iyi bir maç olacak. Zor bir maç olacak. İki takım açısından tabii ki Galatasaray'ın da Avrupa Kupa maçı oynaması, ondan önceki biraz çalkantılı şeyler oldu. Onların olması Galatasaray açısından biraz dezavantaj ama onlar da şu andaki maçı kazandıklarından dolayı da çok mutludurlar. Bu maça da çok iyi şekilde çıkacaklardır yani.
O halde konuyu Sergen...
Yani üç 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 ihtimalli maç yani o maç.
Peki. Sergen Yalçın'dan konuyu açtınız. O zaman ben de oradan devam edeyim. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş maçın Beşiktaş başındaki performansı hakkında neler söylemek istersiniz?
Galatasaray maçını mı?
Hayır, Beşiktaş başındaki şu ana kadarki getirdiği süreci.
Yani bir şey söyleme şöyle. Biraz önce söyledim. Takımda herkesin morali bozuk. Kimse memnun değil. Özellikle taraftar. Ve Sergen Hoca geldi. İyi başlamadı. Ama ondan sonra da çok iyi başladı. Takımı düzeltti. Takımı zaten baktığınız zaman e, oynayan oyuncularla beraber de çalıştı. Daha önce de çalıştı. Onun için hiç zor bir şey yaşamadı. Şu anda gayet iyi yere de getirdi yani.
Peki o halde e, ligin yine e, çalkantılı süreç yaşayan bir diğer ekibi Fenerbahçe. Çalkantılı süreçten ziyade bir seçim atlattılar. E, yeni bir hoca, yeni bir adaptasyon süreci derken e, Tedesco'yu konuşmak istiyorum aslında ben sizinle. E, şimdi yeni bir yönetimle beraber Tedesco'nun geleceği merak konusu haliyle, gidecek mi kalacak mı, e, giderse yerine kim gelecek diye. E, Tedesco'yu siz nasıl buluyorsunuz teknik direktör olarak?
Ya şimdi antrenöre kimse bir şeyin demeye hakkı yok yani. Çünkü adam geldi.
Geldikten sonra da bambaşka bir yere geldi. Yani yeni bir yönetime geldi. Bir yönetim geldi, gitti. Adam yine tekrar bir yönetim daha oldu. Yani o yüzden bir şey diyemezsiniz ya. Ama Fenerbahçe'nin bana göre, seyrettiğime göre yani şey oynamıyorlar yani böyle yani basmıyorlar, temaslı oynamıyorlar. Yani gelen takıma böyle bir baskı yap, yapamıyorlar e, ve şey yapamıyorlar. E, ileride çoğalamıyorlar. Oyuncuları, kaliteli oyuncuları var. Ama maalesef e, istedikleri şekilde oynayamıyorlar. Yani gelen bir takımı mesela diyelim ki Antalya takımı geliyor. Orada pasını yapıyor, her şeyini yapıyor. E, her şeyini yapabiliyor. Ama Fenerbahçe maalesef e, ne önde çoğalabiliyor, ne defansında istediğini yapamıyor. Yani o yüzden e, antrenör arkadaşa bence tabii ki gelmiş. Ona e, şans vermek lazım. Ve en son maçı da kazandılar. Ama Fenerbahçe'nin taraftarıyla daha iyi olması gerekiyor. Özellikle de o maçlarda bir baskı kurması gerekiyor. Taraftarlara baskıyı kurduğun zaman taraftar da senin arkandan gelir. Ama maalesef bazen böyle ruh gibi şey yapıyorlar yani. İstediklerini yapamayınca da tabii ki oradaki taraftar da böyle tepki gösterince o zaman bozuluyor her şey ama yine de ben e, iyi olacaklarına inanıyorum. Çünkü orada gerçekten iyi oyuncular var. Yani çok iyi iş yapacak oyuncular var yani.
Peki yedi yıllık bir Ali Koç dönemi vardı ve şimdi yerini Saadettin Saran'a bıraktı. Yani bugüne kadar başarısız sonuçların çoğu bir şekilde Ali Koç'a bağlandı ama bu saatten sonra artık bir Saadettin Saran faktörü olacak. Hem aslında Saadettin Saran'la birlikte Fenerbahçe'nin nasıl bir yöne evrilmesini beklediğinizi merak ediyorum. Ee, hani duayen bir isim olarak. Aynı zamanda bu sürecin akabininde Saadettin Saran yönetiminde nasıl değişiklikler olacaktır sizde Fenerbahçe'de?
Şimdi önce Ali Koç'tan söyleyeyim ben. Ben Ali Koç'u yakından da tanıyorum. Çok iyi. Ya bir kere Ali Koç Fenerbahçe ne istediyse, Fenerbahçe taraftarı ne istediyse hepsini yaptı ya. Yani ben hele hele şu son kongrede yani o adama öyle davranılmaz ya. Adama daha yakınlık göstermek lazım. Bir hediye vermek lazım. Gelip taraftar olur veyahut da taraftarlar grubu olur. Gelir başkana bir hediye verir. Teşekkür eder. Yani <clears throat> Beşiktaş e, Hasan Arat gitmeden önce şeye hediye verdi. Avrupa'dan gelen adam hediye verdi ama bize bize vermedi örnek mesela. Yani insanları gelirken de giderken de çok iyi şekilde uğurlamak gerekiyor. Hele hele Ali Koç ne istiyorsa yaptı. Taraftar için de yaptığı, yani bütün herkes için yaptığı, oyuncular için yaptığı, yani ne istiyorsun? Antrenör getirdi. Başka bir şey hepsini getirdi, hepsini yaptı. Ama tek şey sahada işte onda Ali Koç oynayamayacak. O arkadaşlarımızın daha daha disiplinli oynamalarıydı. O, o, oradan biraz daha sorumluluk almaları gerekiyordu. Ve takımı korumaları gerekiyordu. Yani takıma sahip çıkmaları gerekiyordu. Çünkü kadroları çok iyi. Baktığınız zaman en çok parayı harcayan takımlardan bir tanesi. Yani onun için bana göre bir kere Ali Koç onu hak etmedi yani.
Peki Saadettin Saran?
Saadettin Saran için tabii ki şey e, heyecanlı bir şey geldi. E, o da çok, kendisi de çok istiyordu gerçekten. Orada e, çok çalışmış birisi ve şimdi de e, çok iyi bir şekilde de Fenerbahçe'yi aldı. İnşallah başarılı olur yani.
Ee, buradan aslında son dönemin en çok konuşulan e, konularından biri Sakaryaspor olayından da olayıyla ilgili bir fikrinizi almak istiyorum. Şöyle ki e, gereğin yedi oyuncuyla sahaya çıktılar ve hükmen mağlup sayıldılar.
Evet.
E, sosyal medyada da çok konuşuldu bu. Yani hani burada insanlar şunu sorguladı.
Evet.
Kimse saymadı mı bu yabancı oyuncu sayısını? E, burada garip bir sanki ihmal söz konusu ama siz ne dersiniz merak ediyorum açıkçası.
Şimdi bizim bir kere teknik direktör olarak bir ekibimiz var. Yani mesela benim ekibim sekiz dokuz tane. Yani onların hepsinin de şeyi var. Görevi var. Ama o görevin şeyinde dışında kulüpteki arkadaşlar var. Kulüpte çalışan arkadaşlar var. Yani bu işi kovalayan arkadaşlar var. Onları yapan arkadaşlar var. Federasyonla sürekli görüşen arkadaşlar var yani. O çok büyük bir hata. Ama orada hiç öyle suç, suçlanacak bir antrenör olmaz. Orada futbolcu da olmaz suçlanacak. Oradaki e, mesela e, şeydeki çalışan arkadaşlarımız, futbolun dışında çalışan arkadaşlarımız, onların da kesinlikle onları takip etmesi gerekiyordu. Onların işi oydu zaten. Onun için şey yani oradaki hata bence çok büyük hata yani. Yapılmaması gereken hata. Ama bu binde bir, binde bir oluyor yani.
O halde son olarak Arda Turan diyeceğim ben. Nitekim e, hoca hakkında bir şeyler söylediniz. E, farklı bir yere mi gitti yoksa o şekilde mi algılandı bilmiyorum. O yüzden de hani şunu rica <laughs> edeceğim sizden. Ne dediniz ve ne anlaşıldı?
Ya bir şey söyleyeyim yani bir kere insanlar art niyetli yani. Ben bir kere futbolculuk hayatımda olsun, özel hayatımda olsun kimseye yanlış yapmam. Mümkün değil öyle bir şey. Bir de Arda'yı ben çok seviyorum. İyi de arkadaşız onunla biz. Gördüğümüz yerde konuşuyoruz, ediyoruz yani her zaman göremiyoruz. Yani benim öyle bir şey söylemek kadar yanlış bir şey olmaz. Bir, ikincisi de o kadar da yanlışı götüren insan olmaz ya. O insanların, şimdi ağır bir şey söyleyeceğim de o da olmaz yani. Şimdi benim söylemek istediğim, bizleri antrenör arkadaşları bir yerlere götürürken menajerler götürüyor. Tamam mı? İyi oyuncuları menajerler, menajerler arıyor, ediyor, buluyor ve getiriyorlar. Bak kulüplere bakın, hep menajeriyle geliyor ve o menajer arkadaşlarımız da futbolcunun neredeyse yüzde onundan onunu kadar para kazanıyorlar. İyi para kazanıyorlar. Yani o yüzden tabii ki büyük bir iyi bir menajer, iyi menajer, iyi oyuncuyu bir yere götürdüğü zaman o zaman o çok iyi bir oyuncu oluyor. Kötü oyuncuyu zaten almazlar. Şimdi benim orada söylediğim de ben dedim menajerler götürüyor oyuncuları dedim. Yani Arda'yı dedim çok iyi menajer bulmuş dedim ve oraya götürmüş dedim. O götürmüş dedim. Yani menajer götürmüş dedim. Ben bunu söyledim. Yani bu da gayet normal. Oraya bir tane de örnek vereyim. Çok önemli, özel bir örnek. Ben e, Trabzon'a gittim. Trabzon'da çalıştım. Beni Arda'nın menajeri götürdü. Yani işte bu yani olay bu. Diyorum ki menajerler götürdü. Bak ben iyi oyuncuyum, iyi antrenörüm ki beni menajer oraya götürdü. Gitti antrenör şey başkana söyledi, başkanla konuştu, kulüple konuştu ve ondan sonra ben oraya gittim. Olay bu yani. Arda'yı alan, alıp götüren adam dedim çok iyi birisiymiş dedim. İyi ki götürmüş yani. Olay bu yani. Ama art niyetli insanlar olunca ellerine ne geçecekse bilmiyorum yani. Öyle ortaya attılar. Hatta şu anda da atmışlardır onlar ve öyleymiş. Benim şeyim buydu. Başka bir şey yok yani.
Peki sizin Arda Hoca'yla denkleşip bu konuyu konuşma şansınız oldu mu? Bu.
Ben aradım onu. Aradım. Maçları vardı. Aradım. Şey yapamadık. Ulaşamadık.
Hı hı.
E, Aradığım zaman da işte Ahmet Bulut onun menajeri. Onu, ona söyledik. E, tanıyan arkadaşlarına söyledik ki o zaten biliyor. Çocuk da biliyor. O da biliyor yani. Ben onun üstünde durmadım bile hiç yani. Çünkü benim söylediğim hiçbir şey yok onun yani. Bir zararı yok yani.
Arda, Arda Turan'da Arda ile ilgili de yani e, onu da tebrik ediyorum. Gerçekten şu şeylere zaten kafayı takmaz o. Çok iyi biliriz onu. Kafayı mafayı takmaz. Kendi işine bakar. Ve şu anda da lider oldu. Kendisini kutluyorum yani. Tebrik ediyorum. Ama öbür türlü şeyde tabii ki insanoğlu her şeyi söyleyebiliyor yani. Bilmedikleri için söylüyorlar. Hadi öyle diyelim yani.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
İnşallah yeniden görüşürüz.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.